Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla hoş geldiniz. Böyle bir enerji için özür dilerim aslında, böyle yani video çekme gibi bir çok duygum yok. Çok video çekmeyi sevmem yani. Arka plan için de çok özür diliyorum. Ay. Size bir diziyi anlatmak için geldim. Prison Break, belki izlemiş olabilirsiniz. Çok iyi bir dizidir. 5 sezonluk bir dizi. Her bölümde ayrı bir macerası var. Efsane. Ciddiyim. Yani Netflix'te göreceksiniz. Ha, bu arada yapılma tarihine bakarsanız o Netflix'e geliş tarihi. Söyleyeyim yani. O Netflix'e geliş tarihi. Aslında her dizi ya da her film için. Anlamadım. Hiç. Her neyse. Umarım bir gün o diziyi izleme ihtimalini ya da izleyebilirsiniz diyeyim. Çok iyi bir dizidir. Öyle söyleyeyim yani. Yani normal dizi gibi değildir. Mesela benim yaşımdaki çocuklar var. Mesela Çizmeli Kedi filmini izlemiştir, Son Dilek. Bir tane daha filmi vardı. O kaldırıldı. Çık videodayım. İşte böyle Çizmeli Kedi dizisi vardı. 6 sezonluk. O vardı. Başka ne vardı? Sonic Prime vardı. Sonic Paradox Prizması. Çok güzel. Çok güzeldi. Yani ben izledim. Çok iyi dizilerdi. Yani izleyebileceksiniz. Netflix yani almak istiyorsanız alabilirsiniz. Dediklerime bakabilirsiniz ya da varsa yine bakabilirsiniz. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.